Arkadaşlar günaydın. Yepyeni bir videoyla daha sizlerleyim. Videoma başlamadan önce bugün uzun uzun Merkez Bankası'na enflasyonu, mevduatlara gelen ek efendim söyleyeyim vergiyi tartışacağız. Ama videoma başlamadan önce bir kez daha buradan Kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askerlerine selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. Çok zor şartlarda çalıştıklarını biliyorum. Çok yakın arkadaşlarım var. Askerler en ön cephede mücadele ediyorlar. Çok fazla Türk Silahlı Kuvvetleri'nden takipçim var. Hepsine buradan saygı ve sevgilerimi ileterek başlayayım. Unutmayın ki, bakın dostlarım, size sesleniyorum. Dönem dönem kendinizi yalnız hissedebiliyorsunuz. Gece nöbet tutarken ay ışığı bile yoksa bir metre önünü ya görüyorsun ya göremiyorsun. Bunların hepsini biliyorum. Aklınızdan türlü türlü düşünceler geçiyor. Bazen askeri rencide edecek olaylarla da karşılaşıyorsunuz günlük hayatta. Bunların hepsini biliyorum ben. Ama sakın o münferit olayları alıp da kendinizi yalnız hissetmeyin. Bu ülkenin gerçek çocukları sizleri asla unutmuyor. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Her zaman söylediğim gibi aldığımız nefeste hakkınız var. Var olun arkadaşlar. Hepinize minnettarız. Bunu asla unutmayın. Mümkün mertebe her videoda, mümkün mertebe elime geçen her fırsatta da bunu anlatmaya devam edeceğim. Çünkü sizin emeklerinizi ben biliyorum. Bir sivilin belki de bilmesi gerektiğinden fazlasını biliyorum. Ama e, halkımızın genel olarak sizin verdiğiniz fedakarlıkları bilmediğini de biliyorum bir sivil olarak. Dolayısıyla bunu gündeme getirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bununla da birlikte bugün neden bahsedeceğiz? Bildiğiniz gibi bugün zaten Merkez Bankası'nın faiz kararları açıklanacak. Faiz, politik faiz şu anda yüzde ellide, enflasyon yüzde altmış sekizlerde. Ne olacak? Bunu tartışacağız. Bunun akabinde e, mevduat faizi, mevduat gelirlerine gelen ek yüzde on stopajı konuşacağız ve borsaya etkilerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi baktığımızda biliyorsunuz geçen seçimden sonra, genel seçimlerden sonra ekonomide çok ciddi bir değişim oldu. Faiz sebep enflasyon sonuçtur bitti, enflasyonla mücadele edeceğiz geldi. Bununla birlikte arkadaşlar bu noktaya baktığımızda faizler yüzde elliye çıkarılmış durumda ama ince bir anekdotu atlamayalım. Enflasyon şu anda geçen senekinden daha yüksek seviyede. Daha hızlı yükseliyor. Tamam. Ve şu anda bugünkü toplantıda beklenti faizlerin sabit kalacağı yönde. Ee, zannedersem çevremize bakarsak hemen hemen hiçbir ekonomistin bu sıkılaşma seviyesinin yeterli olmayacağını söylediğini görebilirsiniz. Bu, bu lamıcımı yok bunun yani. Bu çok bariz, çok belli. yüzde altmış sekiz altmış dokuz enflasyon var, yüzde elli faiz var. Diyoruz ki bu yeterli. Yetmeyecektir. Bunun akabinde peki neden yeterli deniliyor? Çok basit. Geçen sene bak mantık da şu.
Geçen sene Temmuz ve Ağustos aylarında enflasyon yüzde ona yakın geldi. iki ay üst üste. Temmuz'da yüzde dokuz kırk dokuz, Ağustos'ta yüzde dokuz geldi. Şimdi deniyor ki ya diyor bu sene o kadar hızlı yükselmez. Baz etkisiyle birlikte işte Temmuz ayında yüzde dokuz kırk dokuzdu. Ee, onun üstüne ikinci bir hani o yüzde kırk dokuz kırk dokuz çok yüksek bir artış olduğu için ikinci kez bu kadar sert bir yükseliş olmaz. Baz etkisiyle birlikte efendime söyleyeyim yüzde enflasyon düşeceği bekleniyor. Ya hatta zannedersem Temmuz-Ağustos gibi yüzde kırk sekizlere düşeceği düşünülüyor. Ya işin özü tek beklentimiz hani şu anda evet benim gömlek coştu. Şu anda tek beklentimiz arkadaşlar geçen sene Temmuz-Ağustos'ta enflasyon çok sert arttığı için bu sene onun etkisi daha az artacaktır. Enflasyon yüzde işte yetmişlerden ellinin altına düşecek. Bunu bekliyoruz. Bu ne kadar doğru bir politika olur emin değilim arkadaşlar. Çünkü hani enflasyonla mücadeleyi geçen sene Temmuz-Ağustos'ta felaketti. O felaketin sonucu bu sene daha az artar. Oh biz de rahatlarız mantığı ne kadar doğru olur bilemiyorum. Parasal genişleme yetersiz. iki iki daha dört. Bununla birlikte bana sorarsanız bu noktada bugün Merkez Bankası beş yüz puan daha faiz arttırmak zorundadır. Ha bunu yaparlar mı? Bilmiyorum. Neden diyeceksiniz? E çok basit. Şubat'ta da arttırması gerekiyordu. Arttırmadı. Arttırmadı. Yeter dedi, durduk dedi, arttırmadı. Hop Mart'ta bir daha arttırdı. Yani dolayısıyla bu noktada benim şahsi düşüncem beş yüz puan daha faiz artışı gerekli gibi görünüyor arkadaşlar. Bunun akabinde enflasyonla mücadele... Ha, ne olur? Hakikaten denen teori olursa, umarım olur ve Temmuz-Ağustos gibi enflasyon yüzde kırk beşlere kırk sekizlere düşerse, yani pozitif reel faize geçersek ha, o zaman gözlemlersin. Neredeyiz biz? Faiz yüzde elli beş, enflasyon yüzde kırk sekiz. Baktın ne oluyor? Veriler gelmeye devam ediyor. Enflasyon düşmeye devam ediyor. kırk sekizde kırk beş oldu, kırk üç oldu, kırk iki. Ha, doğru yoldayız. Sen de yavaş yavaş faizleri indirebilirsin. Ama mücadele ederken hani daha pasif hareket etmek. Yani mesela Şubat ayında biz niye durdurduk faiz artışını? Bunun cevabı kimsede yok. Değil mi? Dolayısıyla benim yaptığım okumalara ve araştırmalara bakarak enflasyonla mücadelede daha agresif hareket etmenin daha doğru olacağını değerlendiriyorum. Böyle yaptığım okumalar ve geçmiş veriler bunu destekler nitelikte arkadaşlar. Bunun akabinde e, peki beklenti nasıl? Beklenti faizlerin sabit kalacağı yönünde. Pe- bu noktada, bu noktada arkadaşlar e, hepi topu şunun şurasında üç dört saat kaldı. Sonucu hep beraber göreceğiz. Ama e, Daha pasif, daha çekingen atılan adımların enflasyonla mücadelede süreci daha da fazla uzattığını unutmayalım. Ve bir şey daha belirtelim. Bakın, enflasyonun zararları kalıcıdır. O yüzden enflasyon ekonomi dünyasındaki en büyük şeytandır. Ne demek istiyorum bundan? Şimdi şöyle düşün, Ankara'da bundan beş sene önce kalburüstü bir evi beş yüz bin liraya, altı yüz bin liraya alabilirdiniz. Çok değil ya, beş sene önce. Başkentimiz Ankara'da. Şimdi beş yüz bin liraya tuvalet alamazsınız arkadaşlar. Ve bu yarın bir gün biz enflasyonu yendiğimizde ev fiyatları şu an işte Ankara'da en kötü ev olmuş beş altı milyon, on milyon bölgesine bağlı. on milyondan beş yüz bine geri düşmeyecek bu evler. Orada kalacak işte, gördünüz mü? Hasar kalıcı oluyor arkadaşlar. O yüzdendir ki enflasyon en büyük şeytandır, ciddiye alınmalıdır, hayali politikalarla mücadele edilmemelidir. Mesela faiz sebep enflasyon sonuçturun yanlış olduğunu herkes söyledi. Bunlara faiz lobicisi dendi, Avrupa'nın batının adamı dendi. E ne oldu? Ne oldu? Gün sonunda ülke ekonomisi yıprandığında bundan hepimiz zarar görüyoruz. Dolayısıyla akıllı politikalarla ilerlemekte, rasyonel politikalarla ilerlemekte fayda var diye değerlendiriyorum. Bunun akabinde bir şeyi daha belirteceğim. Şimdi yerel seçimler oldu, bildiğiniz üzere değişimler oldu. İşte bazı beldeleri, birçok yeri muhalefet aldı. Bunun el değişimleri oldu vesaire ve ne oldu? Herkes çarşaf çarşaf belediyelerin, aldıkları belediyelerin borçlarını yayınladılar. Ve görüldüğü üzere bu belediyelerin hemen hepsi, bak verilere bakarak konuştuğumuzda batmış. Borsada olsa kotadan kaldırırlar yani, onu size söyleyeyim. Tamam mı? E ne demek bu şimdi? Niye? Savurganlığın sonucu işte. Biz hep diyoruz ya, kamuda e, tasarruf şart enflasyonla mücadele için. İşte kamuda tasarruf dediğimiz bu aslında. Har vurup harman savurmamak. Mesela ben doğruluğunu bilemem. Bir belediye başkanı çıktı diyor ki son üç ayda iki yüz kişi eleman işe almışlar. Adamlar nerede onu bile bilmiyoruz diyor. Öbürü bilmem ne diyor. Öbürü altmış tane fazla araba kiralanmış diyor. Bakın doğrudur yanlıştır. Bunları müfettişler denetlesin. Ben değil. Ben sadece gördüğümü söylüyorum. Ve bununla da birlikte işte kamuda tasarruf dediğimiz konu da budur aslında arkadaşlar. İşte o belediye bütçelerinin batacak hale gelmemesiyle başlar bu iş. Ve son dönemde Merke- Cumhurbaşkanımız da bunu dile getirdi. Kamuda bir tasarrufun geleceği kesin gibi görünüyor ya da gelmesi şart diyelim. Artık gelir mi bilmiyorum. Ve bununla birlikte baktığımızda faiz artışları da tek başına yeterli olmuyor. Neden? Çünkü şimdi bütçe her ay açık veriyor. Bütçe ne demek arkadaşlar? Bundan mı bahsedelim? Şimdi Her devletin de, her hükümetin de, devletin diyelim, her devletin de aynı bizim aile bütçemiz gibi bütçesi var. Örnek veriyorum. Ben şimdi aylık on yedi bin lira asgari ücretle geçinen bir vatandaşım. Benim aylık giderim yirmi beş bin liraysa ne olacak? Ya benim gelirimi arttırmam lazım ya da benim giderimi kısmam lazım. Nasıl olacak bu? Yani ben şimdi on yedi bin lira kazanıyorum. E, bunu şimdi devlet nezdinde düşünün. Ne yapacağım? Gelirimi nasıl arttırırım? Vergi. E, vergi ne oluyor? Vergi enflasyonu tetikliyor. Ya bunun ikinci adımı ne? Benim yirmi beş bin liraya giderim. O gideri kısmam lazım. İşte o giderin kısıldığı döneme gireceğiz. Ve devletlerde tabii bir de para basma etkisi de olduğu için baktığımızda biz enflasyonla mücadele ediyoruz ama her ay bizim bastığımız para artıyor. Bu nasıl olacak ya? Her ay, geçen sene Mayıs ayı seçimden beri her ay para arzı artıyor. Bakın, ekonominin birinci kuralıdır. Arzın, daha doğrusu arz demeyelim, ekonominin birinci kuralını şöyle anlatayım sizlere. Değerli, piyasada çok olan şey değerli değildir. Bunun içindir ki tırnağınızın ucu kadar elmas on binlerce dolar edebiliyorken kilolarca kömür bambaşka bir fiyatta, değil mi? İkisi de maden. Nasıl olacak bu iş? Değil mi? Piyasada bol olan şey değerli değildir arkadaşlar. Bununla da birlikte siz sürekli olarak para basarsanız ne olur? Enflasyon olur. Paranızın değeri kaybolur. Amerika'ya bakın. Covid'den sonra yoldan geçene, yoldan geçene efendime söyleyeyim bin beş yüz dolar çek verdiler, para bastılar. Fed'in bilançosu aldı başını gitti. Hala bak enflasyon. E, şimdi faiz arttırmakla bu olay çözülmeyecek belki de. Yeni adımlar gerekli. Faiz arttırımıyla enflasyonu çözmeye çalışmak bütün yükü Merkez Bankası'na itmektir aslında. Bununla da birlikte aslında bu noktada bir diğer diyeceğim konuya geliyoruz arkadaşlar. Nedir bu? Mevduat faizine gelen ek stopaj. E şimdi enflasyonla mücadele anlamında senin piyasadan para çekmen lazım. Değil mi? İnsanların aklındaki bugün almazsam yarın daha da pahalanır mantığını yıkman lazım. E peki ek stopaj gelince bunu yapmış mı oluyoruz? Değil mi? Hani insanların ekonomiye bakış açısını değiştirmiş mi oluyoruz? Yoksa insanları para harcamaktan para biriktirmeye teşvik mi etmiş oluyoruz? Bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Ve ben açık konuşayım, yani mevduatlara gelen ek e, stopajın çok şu aşamada doğru bir karar olmadığını değerlendiriyorum. Şimdi herkes diyor ki borsaya yararı olur. Evet doğru. Doğru.
Ama şunu da unutmayın. Şimdi borsaya yarar sadece parayı koyacak X yerde yer yok. Hadi biz de Y'ye koyalım şeklindeyse bu piyasada balon oluşturur arkadaşlar. Sönmeyen balon yoktur. Bırakın borsa değerinde hareket etsin. Yani efendim mevduata stopaj geldi, haydi hop hep beraber borsaya gidelim, bir beş olsun. Bu iyi bir şey değildir aslında. Sağlıklı bir sistem değildir. Yarın bir gün o balon söndüğünde çok canlar yanar. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bekleyip göreceğiz ama bu mevduat olayı çok açıkçası bana mantıklı gelmedi. Tabii devlet büyüklerimizin bir bildiği vardır ama benim düşüncem bu şekilde. Bunun akabinde arkadaşlar son olarak şimdi Merkez Bankası kararlarının devamında borsaya etkisi ne olur? Bir de bunu tartışalım. Şimdi baktığımızda arkadaşlar e, borsamız şu an dokuz bin yedi yüzlerde. Eğer ki Merkez Bankası bekleneni yaparsa, yani faizleri sabit tutarsa, o zaman biz borsada yükselişin devam edeceğini görebiliriz ve on binler zorlanabilir tekrardan. Alt tarafta veya diyelim ki e, Merkez Bankası bekleneni yaptı ama hani sert bir mesaj verdi. Çoğu zaman çünkü verilen mesajlar önemlidir. Ve diyelim ki işte parasal sıkılaşmak için şunu yapacağız, bunu yapacağız. Piyasaya sert bir mesaj verdi. O zaman ne olacak dersek, o zaman arkadaşlar piyasanın ilk başta dokuz bin dört yüzlere, devamlı dokuz bin yüzlere kadar gevşeyeceğini görebiliriz. Ama şu anki konjonktürde on binler zorlanabilir gibi görünüyor. Hatta üstü de gelebilir. Bu noktada e, Merkez Bankası kararlarını bir açıklasın arkadaşlar. Ona göre ben de yeni bir video yaparım sizler için ve gelişmeleri tartışırız. Çünkü şöyle bir durum var. Hani e, böyle dönemlerde merkez bankalarının vereceği karar ve vereceği demeçleri bilmediğimiz için dediğimiz sadece havada kalıyor. Hani o olursa o olur, bu olursa bu olur diyoruz. Kararlar bir açıklansın. Bunun üzerine yeni bir piyasa yorumu yaparız. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım bilgilendirici bulmuşsunuzdur arkadaşlar. Hepinize mutlu günler diliyorum. Bol kazançlarınız olsun.